Develerin bakın döşü yeri buluyor. Döşü söktü şu anda koca bıçak bağladı. Ve şu anda kıymetli misafirler her iki pehlivan deve bağ bağ güreşip bu alan militan. Mehmet abi tamam mı? Sağ orta yerine. Tamam, çekil sen orta yerine. Sarayköy'den İsmail'e. Ali bak.
Olmadı yeniden. Develer değil ama.
Ali Türker bak buraya.
Bunlar biraz hareket etti ya. İstiyor bize develer.
İsmail'e deveyi hazırlama. Kıymetli misafirler, üst üste develer bağ girdi çıktı. Büyük mafya kelle avcısı militan ve koca bıçak. Kıymetli misafirler yeniden indirin bakalım. Ali Türü indir. Soldan teke sokuldu şu anda militan. Sağların eskitemediği büyük mafya. Mehmet abi tamam mı? Saatleri doldurup berabere. Yemek molası Mehmet abi. Mehmet Yavaş. Torba'dan Büyük Yavaş, Kumluca'dan Baba Tahsin, ikballerinizi yapın. Ayvacık'tan Anafarta on yedi. Hamzalı'dan Kara Cennet. Umur'dan Doğucular, doğru parlasın. Doğucular, kulak verin cazgıra. Eğer Türk milleti olmasaydı tarih öksüz kalırdı. Kosova'dan Çin Seddi'ne, bu millete kefen biçmek kimin haddine? Eğer bu toprak Yaşıyorsak ne mutlu Türk'üm diyene. Anadolu'ya bir millet geliyor. Adını dediler Yörük. Cumhuriyet emin ellerde. Sen kabrinde rahat uyu. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hep beraber. Gidelim. İşte Türk milleti, işte milletimiz, işte Mustafa Kemal evlatları. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sana vurgun gönlümü. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gece bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gece bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gece bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Ulu sesler gelirdi kıtalardan kıtaya. Güç taşır dünyadan göğe güneşe aya. Vız gelir kafirin topu tüfeği bize. Türk milleti dendiği zaman cümlesi gelir dize. Edirne'de bayrak bayrak çalkalandım. Ardahan'da göğüslerde kalkandım. Erzincan'da yollardan volkandım. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Çanakkale, İzmir, Aydın, Anadolu sarlar. Bu ülkeye Türk mührünü basarlar. Kalelerin destan destan susarlar. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Uyan bak bizim hanlara, sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı mavi gözlü. Nerede, nerede, neredesin dost?